Ah tatlım, lekeli domuzcuk humması olmuşsun sen.
Lekeli domuzcuk humması mı?
Ah evet, bu belirtileri nerede görsem tanırım. Horlamak, hapşırmak, kırmızı benekler ve Everest Dağı'na tırmandığını hayal etmek.
Sizi bırakmayacağım Bay Şerpa. Bu zirveye birlikte ulaşacağız.
Tamam Bubbles, bugün sana okul yok.
Ben okula giderken Bubbles'ın evde kalma şansı mı olacak yani?
Merak etmeyin profesör. Bubbles'ın ödevini onun için getiririm. Aa, çığ düştü. Aa, kar. Çok soğuk, çok soğuk.
Blossom da mı? Neden bu kadar sağlıklı ve mükemmelim ki ben?
Normal kişilerde bile lekeli domuzcuk humması çok ağırdır ama sizin gibi kahramanlarda kim bilir nasıldır. Evet çocuklar, bu panzehiri saat başı alırsanız büyük belirtiler kontrol altına alınır. Evet, açın bakalım ağzınızı. Size ne lazım biliyorum. Bakın uçak geliyor.
Ah, işte şarkı geliyor.
İlacı iç, ilacı iç çabucak, kaşıktan iyidir uçak. İlacı iç, iç ilacı çabucak, kaşıktan iyidir uçak. Şimdi size biraz sessizlik ve rahat bir istirahat gerek.
Bugün iş görüşmesi var, bugün iş görüşmesi var, bugün iş görüşmesi var, bugün iş görüşmesi var.
Bu da neydi?
Bu takvim bot. Bugün iş görüşmesi var, onu hatırlattı ama sanırım iptal etmeliyim. Birinin küçük kızlarımla ilgilenmesi gerek. Bu evde kalmak demek olsa bile. Evde kalmak, evde kalmak.
Ben evde kalırım. Bu kadar hastalarken ben kız kardeşlerimi nasıl yalnız bırakırım?
Senin okulu aksatman fikrini pek sevmedim.
Bu ikisiyle ilgilenmekten kalan tüm zamanlarımda ders çalışacağım. Hem ayrıca ben çok sorumluluk sahibi bir kızım. Aa, sorumluluk. Bugünün adı Buttercup'ın büyük tatil günü. Barbekü cipsleri, şekerli havuç çubukları, dondurma kaşığı olacaklar ve gündüz yayınları.
Yargıç Trudy programı başladı.
Adalet zamanı.
Bana bakın şapşallar. Mahkeme salonunda soytarılık istemem. Hayır hayır hayır, beni sinirlendirdin bile.
Hadi Yargıç Trudy, bize gündüz yayını adaletini göster bakalım. Aa, ne var?
Buttercup, ayaklarım çok üşüdü. Everest'in donduran karı gibi oldu.
Teşekkürler.
Buttercup, okulu kaçırdıysan beni kesirler konusunda sınamana ihtiyacım var.
Hadi ama Yargıç Toridi'nin insanlara haddini bildirmesinin yarısı kaçtı gitti.
Yani hala 1/2 hat bildirme var. Kolaydı. Sıradaki soru.
Neyse ne.
İlaç zamanı. İlaç zamanı. İlaç zamanı. İlaç zamanı. İlaç zamanı. İlaç zamanı.
Aa, tamam.
İlaç zamanı. İlaç zamanı.
Pekala, açın ağzınızı hastalar.
Şarkı söylemen gerek.
Ben şarkı söyleyemem.
Şarkı olmadan ilacı içmeyeceğiz canım.
Tamam. İlacı iç, iç hepsini, iç de kapak kakanı.
Ama bu değil.
Görev tamamlandı.
Ve bir adalet günü daha sona erdi. Yarın yine izleyin sizi zavallılar.
Aa dostum, kaçırdım şu şapşallar. Ne yapacağım şimdi? Aa, biliyorum. Ölmeden yapılacaklar listem bakalım. Bir kuşa bak. Yapıldı. Normal pipetlerden de bir pipet yap. Dostum, bu son pipetti.